Milliyetçi Hareket Partisi kurulduğundan beri verdiği mücadeleyle özellikle milli kimlik ve milli beka ile ilgili konularda Türk siyasetinde yer edinmiştir. Bu konulardaki duruş, görüş ve icraatları ile millet varlığının en önemli güvencesi, milli meselelerin en hassas takipçisi olmuştur. Bizim geçmişte dile getirdiğimiz önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben ilkesi aslında bu hassasiyetin bir ifadesidir. Bugüne kadar her milli mesele arkasındaki seçmen desteğinin büyüklüğü ne olursa olsun kamuoyu partimizin ne dediğine ve kadrolarımızın ne yaptığına ve ne yapacağına dikkat kesilmiştir. Üstelik bizim görüşlerimiz günübirlik gelişmeleri magazin haberi haline getiren sığ ve yüzeysel konuşmalar değil, stratejik derinliği olan, ayrıntılı tahlillere dayanan kalıcı ve köklü arayışların neticesidir. Elbette ki siyasi hareketlerin toplum ve siyaset zemini üzerindeki varlıkları ve ağırlıkları, sahip oldukları fikirleri, programları, sorunları tespit etme ve çözme becerileriyle doğrudan ilişkilidir. Ne var ki gizlisi saklısı olmayan, özü sözü bir tavır ve düşüncesi bilinen bir siyasi hareketin yeri geldiğinde konuşması ve mücadelesi kadar yeri geldiğinde yalnız duruş göstermesi bile başlı başına bir siyaset imtiyazıdır. Türkiye'nin karşısına hizalanmış zillet ve ihanet cephesi milletimizin yürüyüşünü durduramayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi her şer cepheyle sonuna kadar mücadele edecektir. Geldiğimiz bu aşamada ya zillet cephesi Türkiye'nin birlikte yaşama iradesini kırarak ülkeyi uçuruma çekecektir ya da Türk milleti ayağa kalkacak, muhataplarına gereken cevabı iradesiyle vererek zilletin belini kıracaktır. Bunun başka yolu ve yorumu kalmamıştır. Vatanını seven hiç kimsenin tepkisiz kalamayacağını, suskun duramayacağını, hiçbir vicdanın kabul edemeyeceğini bu tablo karşısında öne sürecek bahaneler, ne mazeret olacak gerekçeler konunun vahametini azaltmayacaktır.